Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir ders yapıyoruz. Konumuz imla. İmla yazmak çok kolay çünkü biz artık 2. sınıfız. Okumayı yazmayı çok iyi öğrendik. O yüzden sizinle eğlenceli bir tekerleme yazmak istiyorum. Zaten hepiniz bu tekerlemeyi biliyorsunuz. Bir de imlasını yazalım bakalım. Bilmeyenler de öğrensin. Hadi siz hemen defterinizi, kaleminizi, silginizi, cetvelinizi, kırmızı kaleminizi hazırlayın. Ben de size bu arada çok güzel bir video izleteyim. Hadi bakalım birlikte izleyelim. Evet, videomuzu açıyorum. Siz de defterlerinizi hazırlayın.
Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi eder 10 parmak. Sen de istersen say bak, say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi eder 10 parmak. Sen de istersen say bak, say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet çocuklar, videomuzu nasıl buldunuz? Çok eğlenceli değil mi? İstediğinizde açıp dinleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Hazır mıyız? Evet, ben de kalemimi çıkarıyorum. Siz de kenar çizginizi, Kaleminizi hazırlayın. Evet, bakın cetvelle dümdüz bir kenar çizgisi çizdik. Niye çiziyoruz biz kenar çizgisini? Yazılarımız düzgün ve güzel olsun diye. Tamam mı? O yüzden lütfen cetvelle çizin. Şimdi tabii ki imlaya başlarken önce tarihi yazıyoruz. Eğer bu imlayı 21 Eylül 2020 Salı günü yazacaksanız buraya 21 Eylül, Eylül'ün ilk harfi lütfen büyük olsun. 2020 Salı'nın da ilk harfi büyük olsun, Salı yazın. Eğer başka gün yazacaksanız yazdığınız günü yazın, olur mu? Evet, hadi bakalım yazdık mı? Buraya 21 Eylül 2020 Salı. Evet, birazcık bekliyorum sizi. En güzel yazınızla yazın. Güzel yazı yazmak istiyorsanız lütfen defterinizin çizgilerini kullanın. Çünkü onlar siz daha güzel yazasınız diye var. Evet, şimdi sıra geldi başlığımıza. Acaba başlığımız nedir? Nedir başlığımız? Tabii ki 5. Evet, yazıyoruz. Gördük mü? Bir satır atladık. Günden sonra 5, 5'i yazdık. Bir parmak boşluk bıraktık. Evet. Parmak yazdık. Ne yazdık? Parmak. Kontrol edin. Parmak. 5 parmak. Gördüğünüz gibi başlığımızın ilk harfleri her zaman büyük. Çünkü bu başlık, başlık olduğu anlaşılsın diye hem ortaya yazdık hem de ilk harflerimizi büyük yazdık. Lütfen siz de öyle yazın. 5 parmak. Başlığımızdan sonra bir satır atlıyoruz. Yazdıklarımız karışmasın diye. Kenar çizgisinin yanına ilk harfi büyük. Niye büyük? Çünkü bu yeni bir cümle. Yeni cümle olduğunu anlamak için ilk harfimizi büyük yazıyoruz. Evet, hazırsak yazalım ilk kelimemizi. Sağ, sağ, sağ. Evet, sağ yazdık ve bir parmak boşluk bıraktık. Ki kelimelerimiz birbirine karışmasın. Karışırsa okuyamayız. Hatta kendi yazımızı bile okuyamayız. O yüzden bir parmak boşluğumuzu koyduk ve yazıyoruz. Elimde.
3 hece. E, lim, de. Yazarken siz de heceleyin, daha kolay olur. E, lim, de. Bakın bakalım doğru mu yazdınız? Yine bir parmak boşluk ve ne yazıyoruz? 5. 5. 5 yazıyoruz. Tabii ki harflerle yazıyoruz. 5. Kontrol edin. Ve hemen bir parmak boşluk bıraktık ve parmak. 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 İki hecelik bir kelime yazdık. Evet, ilk satırımızı yazdık. Bu bir tekerleme, şiir gibi yazılır. O yüzden bir sonraki cümlemizi yazmak için yerimiz olsa bile aşağı geçiyoruz kenar çizgisinin yanına. Tamam mı çocuklar? Parmaktan sonra yeriniz olsa bile aşağı geçiyorsunuz. Kenar çizgisinin yanına, ilk harfi büyük. Evet, bundan sonra söyleyeceklerimi göstermeyeceğim. Çünkü siz gayet güzel yazabilirsiniz. Dersin sonunda hepsini göstereceğim. Siz de kontrol edin. Hadi bakalım. Aşağı geçtik. Büyük harfle. Hazır mıyız? Sol. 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 Evet. Soldan sonra bir parmak boşluk. Elimde. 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 Ve bir parmak boşluk. 5 yazıyoruz. 5. 5. En güzel yazımızla yazıyoruz. Ve boşluk bırakıyoruz. Parmak. Parmak. Evet, bu satırımızı da yazdık. Yerimiz olsa da olmasa da aşağı geçiyoruz. Kenar çizgisinin yanına ilk harfi büyük. Say, Say ve bir parmak boşluk, bak, virgül. Virgülcü küçücük koyun, olur mu? Say bak yazdık. Bir parmak boşluk bıraktık ve yine say, say yazıyoruz. Say. Bir parmak boşluk bırakıyoruz. Bak. Bak. Fark ettiniz mi? İki kere aynı şeyi yazdık. Say, bak, virgül, say, bak. Kontrol edin. Say, bak, virgül, say, bak. Şimdi bu satırımız da bitti. Yerimiz olsa da olmasa da aşağı geçiyoruz. Ve ilk harfimiz büyük. Hepsi. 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 Bir parmak boşluk. Eder. İki hece. Eder. Eder. Bir parmak boşluk. 10. 10. 10. Evet. Ve bir parmak boşluk. Parmak. Parmak. Evet çocuklar. Bakalım doğru yazdınız mı? Kontrol edin. Tarihimizi yazmıştık. Siz hangi gün yazıyorsanız o gün, o yüzden ben boş bıraktım. Başlığımızı yazdık. Dikkat etmemiz gerekenler ilk harfler büyük ve ortaya. Tabii ki bir satır atladık. Hemen kenar çizgisinin yanından başladık. Hadi birlikte okuyalım. Herkes kendi yazdığını okusun. Sağ elimde 5 parmak, sol elimde 5 parmak. Say bak, say bak. Hepsi eder 10 parmak. Evet çocuklar. Kontrol edin bakalım bu güzel tekerlememizi. Eminim hepiniz doğru yapmışsınızdır. Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Dersimiz bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir derste görüşmek üzere.